Bugün konuşacağımız hikaye kanaldaki en sıra dışı hikayelerden biri olabilir. Bu hikayenin içine daldıkça birçok soru ortaya çıkıyor ve bu sorulardan en önemlisi neden? Ama merak etmeyin, yavaş yavaş ortaya çıkan tüm soruların cevabını bu videonun sonuna doğru alacaksınız. Bugünkü hikayemiz Kaluatukal adlı küçük bir kasabada başlıyor. Bu kasaba Hindistan'ın güneyinde yer alıyor. Kaluatukal'a kasaba değil de köy demek muhtemelen daha doğru olur. Çünkü yirmi binden fazla nüfusa sahip olmasına rağmen tüm bilgi kaynaklarında köy olarak geçiyor. beş Ocak iki bin yirmi bir bu köyün elli beş yaşındaki sakini Sadurşan Pillai için çok sıradan bir gündü. Yaşlı adam o günü sabah duası için tapınağa gitmekle başladı. Daha sonra evine döndü ve kendine bir fincan çay yaptı. Sadurşan evinin mutfağında sessizce çayını içiyordu. Ancak o anda rutin sabah beklenmedik bir şeyle sarsıldı. Adamın Reshma Varma adındaki yirmi yaşındaki kızı çığlıklar atarak eve girdi. Daha önce bahsi geçen Sadurşan adındaki babasını ve Vishnu Varma adındaki kocasını çağırıyordu. Her iki adam da Reshma'nın çığlıklarına koştu. Onu bulduklarında Reshma'nın kucağında yeni doğmuş bir bebek tuttuğunu gördüler. Her iki adam da olayların bu şekilde gelişmesine en hafif tabirle şaşırmışlardı. Reshma'nın kendisi de çok heyecanlı görünüyordu. Bebek sağlıklı görünüyordu ama göbek bağı bile kesilmemiş olduğu için yeni doğduğu belliydi. Reshma'nın anlattığına göre sabah dışarıda işini yaparken aniden bir bebek ağlaması duymuş. Ağlama sesine doğru gittiğinde bu yeni doğmuş bebeği yerde bir yaprak yığınının içinde bulmuş. Bulunan bebekle ilgili söylentiler anında köyün etrafına yayıldı. Etraftaki insanlar bebeğin annesinin kim olduğunu ve onu bu şekilde kimin terk etmiş olabileceğini merak ediyordu. Çevredeki kadınların hiçbiri hamile olmadığı için bu gizemi çözmek kolay değildi. Bebek bulunduktan yaklaşık otuz dakika sonra olay yerine bir ambulans geldi. Çocuk yerel hastaneye götürüldü. Ancak köydeki doktorların sağlayamayacağı ciddi bir tıbbi müdahaleye ihtiyacı olduğu ortaya çıktı. Bunun üzerine bebek aynı gün eyaletin ana şehrine nakledildi. Bu arada köye bir polis ekibi geldi. Yanlarında arama köpekleri ve olayı kısa sürede çözmek için ihtiyaç duydukları her şey vardı. Amaç çocuğun bulunduğu yeri aramak ve annesinin izini sürmek için herhangi bir ayak izi ya da başka bir ipucu bulmaktı. Ancak ne yazık ki polis çocuğun annesinin kimliğini tespit etmeye yardımcı olacak işe yarar bir şey bulamadı.
Köye polisin yanı sıra çok sayıda gazeteci de geldi. Soruşturma devam ederken eyaletin başkentinde sağlık görevlileri yeni doğan bebeğin yaşaması için mücadele ediyordu. Ancak ne yazık ki altı Ocak akşamı bebek hastanede hayatını kaybetti. Bunun temel nedeni bir süre kuru yapraklar içinde kalmış olmasıydı. Yaprak parçaları bebeğin solunum yollarına, daha doğrusu soluk borusuna girmiş. Sokak yaprakları burada bir enfeksiyona neden olmuş ve bu da kalbinde komplikasyonlara yol açmış. Bebeğin bulunduğu köyde ölümü büyük bir üzüntüyle karşılandı. Özellikle de bu haber çocuğu bulan kadına ağır geldi. Kendisi de o sırada dört yaşındaki bir kız çocuğun annesi olduğu için bu şaşırtıcı değildi. Polis, Sağlık Bakanlığı yetkilileri ve aktivistler bebeğin bulunduğu köye ve civar köylere sevk edildi. Hepsi yakın zamanda doğum yapmış kadınlarla görüştü. Polis ayrıca yerel doğum merkezlerinin kayıt listelerini kontrol etti, video kamera görüntülerini inceledi ve ölen bebeğin ebeveynlerini tespit etmek için başka birçok adımlar attı. Böylece şüpheli kadın çemberini daraltmak mümkün oldu. Ancak yine de tam olarak doğru kadını tespit etmek çok zordu. Daha sonra ölen bebeğin D N A'sı ile karşılaştırmak üzere şüphelilerin her birinden bir D N A örneği alınmasına karar verildi. Sonuç olarak polis birkaç düzine D N A örneği elde etti. Ancak bunları karşılaştırmak çok zaman alıcı olabilirdi. Çok sayıda örnek olmasının yanı sıra koronavirüs pandemisi de araştırmanın zamanlamasını etkiledi. Neyse ki polis için çocuğun gerçek annesi de örneklerin alındığı kadınlar arasındaydı. Ancak kimliğini tespit etmek beş aydan fazla sürdü ve kim olduğu ortaya çıkınca dava alt üst oldu. yirmi iki Haziran iki bin yirmi birde çocuğun annesi tutuklandı. Bebeğin annesi onu tesadüfen bulan Reshma Varma olduğu ortaya çıktı. D N A testi kadının ve kocası Vishnu'nun ölen bebeğin biyolojik ebeveynleri olduğunu ortaya çıkardı. Ancak olaydaki tek nüans Vishnu'nun karısının hamile olduğundan hiç haberi olmamasıydı. Bu nasıl mümkün olabilir? Kulağa şaşırtıcı geliyor ama Reshma bir şekilde hamileliğini çevresindeki herkesten, hatta kendi kocasından bile saklamayı başarmış. Bunun en büyük nedeni Hindistan'da kadınların genel olarak geniş elbiseler giymesi ve böyle giysilerin kadının büyüyen karnını gizlemekte çok başarılı olmasıydı. Reshma'nın kocası ise sık sık başka yerlerde çalışmak üzere köyden ayrılıyordu. Bu nedenle çoğu zaman aylarca evinden uzakta kalıyordu.
Belki de bu durum Reshma'nın hamileliğini kocasından nasıl saklayabildiğini kısmen açıklıyor. Yine de köydeki herkes, özellikle de Reshma'nın ailesi, hamile olduğu haberi karşısında şok oldu. Ne de olsa Reshma, bebeği taşıdığı dokuz ay boyunca normalde olduğu gibi hiçbir hamilelik belirtisi göstermedi. Şimdi o kader gününe geri dönmemiz gerekiyor. beş Ocak iki bin yirmi bir'de Reshma doğum yapma zamanının geldiğini hissetti. Bebeği evin ayrı bir yapısı olan tuvalette kendi başına doğurdu. Ardından da onu bulmuş gibi yaptı. Sonrasında neler olduğunu zaten biliyorsunuz. Peki bu noktada birkaç soru ortaya çıkıyor. Reshma bunu neden yaptı? Neden hamileliğini sakladı? Ve neden bebeğin ölmesine izin verdi? Reshma ve kocasının yaşadıkları köyün standartlarına göre oldukça iyi durumda oldukları düşünüldüğünde bu durum özellikle de şaşırtıcıdır. Reshma'nın kocası Vishnu ile ilişkisi uzun bir süre önce, ikisi de on sekiz yaşındayken başlamıştı. İlişkinin başlamasından altı ay sonra Vishnu, Reshma'nın babasından evlenme teklif etmek için evine geldi. Gençlerin ikisi de ailelerinin onayını aldılar ve kısa süre sonra evlendiler. Birkaç ay sonra çiftin bir kız çocuğu dünyaya geldi. Evlilikleri oldukça başarılıydı. Reshma'nın neden hamileliğini kocasından gizleme kararı aldığına dair mantıklı bir açıklama yoktu. Polis bu gizemi çözmek için Reshma'nın akrabaları ve tanıdıklarıyla görüşmeye başladı. Bu kişiler arasında iki kadın vardı. Reshma'nın kocasının erkek kardeşinin ilk karısı olan Arya ve Arya'nın yeğeni Grishma. Her iki kadın da tutuklanan Reshma'ya çok yakındı. Bu nedenle onun garip davranışları hakkında yeni bir şeyler söyleyebileceklerini varsaymak mantıklıydı. Arya ve Grishma sorgulanmak üzere karakola çağrıldı ve görünüşe göre bu boşuna değildi. Çünkü bundan sonra davada eskisinden daha garip şeyler yaşanmaya başladı. yirmi dört Haziran iki bin yirmi bir'de Arya ve Grishma'nın karakola gelmeleri gerekiyordu. Ancak bilinmeyen nedenlerden dolayı bunu yapmadılar. Polis daha sonra bu kadınların evine gitti. Ancak orada değillerdi. Ailenin Arya ve Grishma'nın nereye kaybolduğu konusunda hiçbir fikri yoktu. Onlara göre her iki kadın da sabah evden birlikte çıkmış ve karakola gideceklerini söylemişler. Ancak bildiğimiz gibi karakola gelmediler. Polis cep telefonu kulelerini kullanarak kadınların o günkü yolculuklarını takip etti. Elde edilen son bilgiler Arya ve Grishma'nın evlerinden yaklaşık on beş kilometre uzaklıktaki Itikkara Nehri kıyısında olduklarını gösteriyordu. Polis ayrıca Arya ve Grishma'nın daha önce bahsedilen Itikkara Nehri yakınlarındaki bir yolda yürürken çekilmiş trafik kamerası görüntülerini de buldu. Ancak bu da hepsi değil. Polis, Arya'nın kaybolmadan önce evinde bir mektup bıraktığını keşfetti. Şimdi mektuptan küçük bir alıntı okuyacağım.
അറിഞ്ഞുകൊണ്ട് ആരെയും ചതിക്കണമെന്ന് കരുതിയില്ല.
Hiç kimseyi aldatmak istemedim.
അവൾ ഇത്രയും വഞ്ചകയാണെന്ന് അറിഞ്ഞില്ല.
Reshma'nın ne kadar sahtekar olabileceğini fark etmemiştim.
അവരുടെ ജീവിതം നന്നാവണമെന്ന് മാത്രമേ വിചാരിച്ചിട്ടുള്ളൂ.
Sadece kocasıyla hayatlarının daha iyi olmasını istedim.
എൻ്റെ മോനെ നല്ലതുപോലെ നോക്കണം.
Lütfen oğluma iyi bakın.
എനിക്കെൻ്റെ രഞ്ജിത്തണ്ണൻ്റെ കൂടെ ജീവിച്ച് കൊതി തീർന്നിട്ടില്ല.
Henüz hayatımın tadını çıkarmayı bitirmedim. Ama o bebeğin ölümü sebebiyle tutuklanmaya dayanamam.
പക്ഷേ ഒരു പിഞ്ചു കുഞ്ഞിനെ കൊന്ന കേസിൽ പോലീസ് പിടിക്കുന്നത് സഹിക്കാൻ പറ്റുന്നില്ല.
Lütfen beni affedin.
ഞങ്ങളോട് എല്ലാവരും ക്ഷമിക്കണം.
Bu mektup insanların kendi istekleriyle hayatı terk etmeden önce bıraktıkları bir mektuba benziyordu. Bu nedenle polis en kötüsünü bekliyordu. Çok geçmeden nehirde bir arama başlatıldı ve yirmi beş Haziran'da kadınların kaybolmasından bir gün sonra cesetleri Itikkara Nehri'nin dibinde bulundu. Bu aşamada ortaya şöyle bir tablo çıkıyor. Ölen Arya ve Grishma tutuklanan Reshma'ya çok yakındılar. Muhtemelen Reshma'nın hamile olduğunu bilen tek kişiler onlardı. Ancak bunun nereye varacağı hakkında hiçbir fikirleri yoktu. Sırrını sakladılar ama Reshma sonunda bebeğin ölümüne neden olduğunda ve tutuklandığında her iki kadın da kendilerinin de tutuklanacağından korktu. Bu yüzden böyle çaresiz bir adım attılar. Böylece bu davada şimdiden üç ölüm gerçekleşmiş oldu. Yeni doğan bebeğin ölümü ve Arya ile Grishma'nın ölümleri. İşin ne kadar ileri gittiğini fark eden tutuklu Reshma, polisle teması geçmeye karar verdi. Hamileliğini gizleme nedenlerine ışık tutmaya başladı. Reshma, sosyal paylaşım sitesi olan Facebook'un aktif bir kullanıcısıydı. Bu sosyal ağda Reshma iki bin yirminin başlarında Anandu adında bir adamla tanıştı. Başlangıçta ilişkileri çok masumdu. Ancak kısa süre sonra bu masum iletişim daha fazlasına dönüştü. Etkileşme geçtikçe Reshma yeni tanıdığı Anandu'ya yavaş yavaş aşık olmaya başladı. Reshma'nın kocasıyla iyi bir ilişkisi olduğu düşünüldüğünde bu yine şaşırtıcıydı. Evet, kocası işi nedeniyle çok uzakta oluyordu. Ama yine de herkes Reshma'nın iyi bir eş olduğunu düşünüyordu. Kimse ondan böyle bir şey beklemiyordu. Reshma'nın yeni sevgilisi Anandu onun sevgisine karşılık verdi. Ona Varkala adlı komşu bir kasabada buluşmayı teklif etti. Reshma bunu kabul etti. Ancak kocası Vishnu onun Varkala'ya yapmayı planladığı seyahatten haberdar oldu. Ayrıca karısının Anandu adında biriyle yazıştığını da öğrendi. Çift o gün büyük bir tartışma yaşadı. Bu kavganın sonucunda Reshma Anandu ile arasını keseceğine söz verdi. Vishnu küçük kızlarının hatırına karısının bu sanal aldatmasını affetti. Reshma ona böyle bir şeyin bir daha olmayacağına dair söz verdi ve çift birlikte yaşamaya devam etti. Ancak kadın kocasına yalan söyledi.
Reshma internet ilişkisi için özel olarak ikinci bir telefon satın aldı. Tabii ki kadın bunu bir sır olarak sakladı. Bu telefonun yardımıyla Anandu ile iletişim kurmaya devam etti. Çok geçmeden Reshma Anandu'ya kaçmayı düşünmeye başladı. Artık o köyde yaşamak istemiyordu. Soruşturma sırasında polis, Reshma ve Anandu'nun yazışmalarında binlerce mesaj buldu. Gerçekten de birlikte bir gelecek planlıyorlardı. Ancak planlarına engel olan şey Reshma'nın kocasından hamile kalmasıydı. Anandu'nun hamileliğinden mutlu olmayacağını düşündüğü için ona bu konuda tek kelime bile yazmadı. İnternetteki sevgilisinin hamileliğini bir şekilde öğrenmesinden korkan Reshma bunu herkesten de sakladı. Bu suçun faili Reshma çoktan tutuklanmış olsa da polis yine de internetteki sevgilisini sorgulamak istiyordu. Ancak onu bulmak kolay olmadı. Anlaşıldığı üzere Reshma Anandu ile telefonda hiç sesli konuşmamış. Sadece mesajlaşmışlar. Şimdi size şaşırtıcı bir şey söyleyeceğim. Anandu'nun Facebook profilinde tek bir fotoğrafı bile yoktu. Sorgu sırasında Reshma onun resmini hiç görmediğini itiraf etti. Anandu'nun kimliğini tespit etmek imkansız gibi görünüyordu. Ancak Hint polisi yine de bunu başardı. Soruşturma sırasında polis hesabın kime ait olduğunu öğrendi. Bu hesap hikaye sırasında nehirde boğulan iki kadın olan Arya ve Grishma tarafından açılmıştı. Peki polis Anandu'nun hesabının yaratılmasının arkasında Arya ve Grishma'nın olduğunu nasıl öğrendi? Çok basit. Bunu kadınların kendileri itiraf etti. Nehre gitmeden birkaç gün önce aile üyelerine her şeyi anlatmışlar. Onlara göre bunu kocası uzaktayken Reshma'nın ona ne kadar sadık olduğunu kontrol etmek için yapmışlar. Bu bilgi tüm bulmacayı bir araya getirdi. Çocuğun ölümü büyük ölçüde Reshma'nın suçu olsa da Arya ve Grishma da muhtemelen bu konuda kendilerini suçlu hissediyorlardı. Muhtemelen bu yüzden böyle bir şey yaptılar. Eğer intihar etmeseydiler onlar da yasal olarak mahkum edilebilirlerdi. Hindistan'ı bilmem ama Amerikan yasalarında kasıtsız adam öldürme diye bir şey var. Bu önemli bir cezayı gerektiren yeterince ciddi bir suçtur. Tutuklanan Reshma'ya gelince şu anda hüküm giymiş değil, hala hapishanede yargılanmayı bekliyor. Bu vaka hakkındaki düşüncelerinizi her zamanki gibi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Benimki ise bugünlük bu kadar. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın.